Merhabalar, iki bin yirmi iki yılı Aralık ayında memurun hak aramasını engellemek için memurun sözde temsilcisi olduğunu söyleyen siyasi sendikaların türkü söylemelerine devam etmeleri için getirilen anayasaya ve uluslararası sözleşmelere alenen aykırı olan yüzde iki yasası bugün Anayasa Mahkemesi'nce görüşülerek iptal edildi. Bu şekilde on üç aydır ayrımcılığa son verilmiş oldu. on üç aydır devam eden, on üç aydır iki memur arasında sadece sendikalara farklı diye farklı toplu sözleşme ikramiyeleri ödenmesine, bu ayrımcılığa bugün son verildi. Bugünden itibaren tüm sendika üyeleri toplu sözleşme ikramiyesini eşit bir şekilde alacaklar. Eşit şartlarda sendikalar sendikal mücadele, memur adına sendikal mücadele, sendikal çalışma yapma zeminine kavuşmuş oldular. on üç aydır bu ayrımcılık devam ediyordu. Aslında siyasi sendikalar artık miatlarının dolduğunun farkındalar. Artık siyasi se-, söylemleri geliştirerek, memuru hiç temsil etmeden hamaset yaparak sendikal faaliyette bulunamayacaklarını anlıyorlar. Ancak bunu bir şekilde kabul etmeleri gerekiyor ama kabul etmiyorlar. Bu süreci uzatma adına bu tür engeller getiriyorlar. Daha önce yüzde bir diye bir garabet getirmişlerdi. Danıştay iptal etmişti. Bir yıl sonrasında yüzde iki ile ilgili kanun değişikliği yapıldı. Bu da on üç ay onların ömrünü uzatmış oldu. Bu ömür bir yerde eğer kendilerine çeki düzen vermezlerse, eğer gerçekten memuru temsil etmezlerse, memur adına sendikal mücadele yapmazlarsa bu ömür bir yerde sonlanacaktır. Bu tür engeller onların ilelebet devam etmelerini sağlamayacak. Sadece en fazla biraz daha uzatacaktır. Biraz daha gecikecektir bu durum. Onun dışında hiçbir anlamı olmayacaktır. Biz buradan çağrı yapıyoruz. Artık bu tür oyunlara, bu tür engellemelere, bu tür Ali Cengiz oyunlarına hiç tenezzül etmeden gerçekten kamu sendikacılığında, kamuda memurlar arasında doğru çalışmalar yapalım. Biz de sendikal mücadelemizi verelim. Sizler de gerçekten memur adına çalışmalar yapın. Memur sizleri tercih ediyorsa sizlere üye olur, bizleri tercih ediyorsa bizlere üye olur. Ama tamamıyla sa-, sendikal argümanlar üzerinden faaliyette bulunalım, mücadele edelim. Bunun dışında hiçbir şeye tenezzül etmeyelim. Siz gerçekten bu ç-, çalışmaları yaparsanız zaten bizi engellemek zorunda kalmayacaksınız. Çünkü memur sizi de destekleyecektir. Ama siz hamaset yaparsanız, siz memurun sesi olmanız gerekirken sesinizi çıkarmazsanız, masanın altına saklanırsanız, şu oradan buradan ya da siyasi liderler tarafından talimat beklerseniz memur sizi er ya da geç gönderecektir. Bu tür engellemeler sadece belli bir süre ömrünüzü uzatır, sendika ömrünüzü uzatır. Başka hiçbir anlamı olmaz. Gelin onun için gerçekten memuru temsil eden sendikalar olarak mücadele edelim. Bu şekil yaptığımız zaman ne sizlerin yüzde ikiye gibi engellere ne de bizlerin bu tür engellemelere bir ihtiyacı olsun, bir, e, mücadelesi olsun. Tamamıyla memurun hakkı için mücadele edelim. Bunu yaptığımız zaman Gerçekten o zaman memur kazanacaktır. Gerçekten o zaman memur hak ettiği yere ulaşacaktır. Bu yapılmadığı sürece, bu engellemeler devam ettiği sürece biz memurun hakkını savunmaktan vazgeçmeyeceğiz. Sizler de görülüyor ki engellemelere doymayacaksınız. Engellemelerle ilgili hala Ali Cengiz oyunlarına devam edeceksiniz. Siz devam ettiğiniz sürece de biz memurun hakkını savunmaya devam edeceğiz. Bu çalışmalarımızı, sendikal çalışmalarımızı arttırarak devam edeceğiz. yüzde iki garabetin iptali ile birlikte hızlı bir şekilde örgütlenme çalışmalarına başlıyoruz. Üniversite idari personeli olarak üniversitelerin tamamında yetkili olana kadar biz örgüt, örgütlenme çalışmalarımıza hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Tüm üniversite idari personeli arkadaşlardan da memurun gerçekten temsil edilmesi adına, gerçekten üniversite idari personelinin sorunlarına çözüm üretilmesi, sorunları için mücadele edilmesi adına tüm idari personel arkadaşlardan da destek bekliyoruz. Yarından itibaren alanda çalışmalarımızı hızlandırıyoruz. Üniversitelerde arkadaşlar, genel merkezde de bizler hızlı bir şekilde çalışmamızı devam ettireceğiz. Bu çalışmalar devam ettikçe üniversite idari personelinin sorunları da bir bir çözülecektir. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.